Kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde müteahhitin temerrüde düşmesinin sonuçları neler bir bakalım. Bu konuyla alakalı borçlar kanunumuzda özel bir düzenleme olmadığı için genel temerrüt hükümleri dikkate alınarak kararlar verilmektedir. Müteahhitin temerrüte düştüğünden bahsedilebilmesi için bir takım şartların oluşması gerekir. Örneğin alacaklı temerrüde düşmemiş olmalı. Biraz daha açmamız gerekirse arsa sahipleri tarafından yapılması gereken işlemlerin tamamlanması için yükleniciye vekalet verilmemesi ya da verilmiş olan vekaletnameye ilişkin bir azilname düzenlenmesi söz konusu olabilir. Böyle bir durumda elbette ki müteahhitin temerrüde düştüğünden bahsedemeyiz. İkincisi, müteahhitin borcu muaccel olmalı. Yani doğmuş olmalı. Yine borcun ifası yani gerçekleştirilmesi imkansız olmamalı. Elbette ki istisnalar saklı kalmak üzere kural olarak müteahhitin ihtarname ile temerrüde düşürülmesi gerekir. Müteahhitin inşaatı bitirme ve bağımsız bölümleri teslim etme konusunda temerrüde düşmesi halinde arsa sahibi aynen ifayı ve gecikme tazminatını talep edebileceği gibi aynı zamanda taraflarca sözleşmede belirlenmiş olan cezai şartı da talep etmesi mümkündür. Arsa sahibi ifadan yani sözleşmeye uygun olarak yükümlülüklerinin yerine getirilmesinden, mesela inşaatın tamamlanmasından vazgeçerek uğramış olduğu zararın tazminini veya sözleşmeden tamamen dönerek menfi zararının tazminini de talep edebilecektir. Burada biraz gecikme tazminatının detaylarına inelim. Müteahhitin kendi kusurlu davranışları neticesinde arsa sahiplerine yönelik edimlerini sözleşmede öngörülmüş olan süreler içerisinde yerine getirmemesi halinde gecikme tazminatından bahsedilebilir. Türk Borçlar Kanunumuzun yüz on sekizinci maddesine göre temerrüde düşen borçlu, temerrüde düşmekte kusurlu olmadığını ispat etmekle yükümlüdür. İspat yükümlülüğünü yerine getiremediği takdirde alacaklının uğradığı zararı gidermekle yükümlüdür. Kanun maddesinden de açıkça anlaşılacağı üzere taraflar arasında noter huzurunda akdedilmiş olan kat karşılığı inşaat sözleşmesi içerisinde gecikme zammına ilişkin herhangi bir hüküm bulunmasa dahi şartların oluşması halinde arsa sahipleri gecikme tazminatı talep edebilecektir. Burada altını çizmemiz gereken konu, gecikme tazminatı talep edilebilmesi için borçlunun yani müteahhitin kusurlu olması gerekmektedir. Yine bir diğer önemli nokta, müteahhitten gecikme tazminatı talep edilebilmesi için arsa sahibi sözleşmeden dönmemiş olmalıdır. Zira arsa sahibinin sözleşmeden dönüp karşılıklı edimlerin iadesini talep etmesi halinde sözleşme kurulduğu andan itibaren ortadan kalkmış olacağından dolayı bir gecikme tazminatına hükmedilemeyecektir. Ancak bu durumda eğer sözleşmede düzenlendiyse gecikme tazminatı yerine cezai şart, yani dönme cezası söz konusu olabilecektir. Nedir bu cezai şart? Kat karşılığı inşaat sözleşmelerinde cezai şart sözleşmeden kaynaklı olarak edimlerini, yani sorumluluklarını, yükümlülüklerini yerine getirmeyen borçlunun ödemeyi önceden kabul ettiği bir borç türüdür. Cezai şart gecikme tazminatının aksine kanundan değil sözleşmeden doğmaktadır ve taraflar arasında noter huzurunda düzenlenmiş olan arsa payı karşılığı inşaat sözleşmesinde cezai şarta yer verilmemişse böyle bir talepte bulunulması da mümkün olmayacaktır. Ancak uygulamada genellikle taraflar arasında düzenlenen sözleşmelerde cezai şart konulduğu görülmektedir. Cezai şartlar sıklıkla gecikme tazminatıyla karıştırılmaktadır. Cezai şart mutlaka sözleşmede düzenlenmelidir. Gecikme tazminatı sözleşmede düzenlenmese dahi az önce de belirttiğimiz gibi Türk Borçlar Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesi gereğince talep edilebilecektir. Arsa payı karşılığı inşaat sözleşmelerinde cezai şartın Yargıtay içtihatlarına uygun şekilde düzenlenmemesi, gecikme tazminatının alınmasını güçleştirmeyecekse dahi cezai şart olarak belirlenmiş tutarın ödenmesine bir engel teşkil edebilmektedir. Örneğin Yargıtay on beşinci Hukuk Dairesi'nin almış olduğu bir kararda sözleşmede cezai şart ve gecikme tazminatı olarak ayrı ayrı düzenlenmiş olsalar dahi niteliği itibariyle aynı durumda olan alacakların ödenmesinin yüklenici açısından, yani müteahhit açısından mükerrer bir ödeme teşkil edeceği, yani tekrar eden bir ödeme teşkil. Cezai şartın sözleşmeden dönme cezası olarak kabul edilebilmesi için sözleşmenin halen ayakta olmaması gerektiği hususları ifade edilmiş, cezai şart ödenmesinin reddine karar verilmiştir.